Sessiz tavuk ırkları ve az öten horoz cinsleri. Artık kümes hayvancılığı çok popüler bir durum haline geldi. Her evin bahçesinde, apartman katlarında, birçok yerleşim yerinde tavuklar ve horozlar var. Bu durumda ister istemez ses olayı yüzünden şikayetler meydana geliyor. Ve belediyeler bu duruma biz yetiştiricileri üzecek tavırda uyarı atıyorlar. Tavuklarınız az ya da çok fark etmiyor. Eğer sizler yerleşim yerine yakın alanlarda kanatlı beslemek istiyorsanız sessiz sürüler edinmek zorunda kalacaksınız. Neyse ki bazı tavuk türleri genellikle daha az ses çıkarır. Bu nedenle sürünüzü şimdi sizlere sunacağımız cinslerle kurmanızı öneririz. Öncelikle oldukça kısıtlı bir alanda yaşıyorsanız, rahatsız olacak insan çok ise yapmanız gereken horoz olmayan bir sürü oluşturmak. Çünkü horozlar ister istemez gün içerisinde öterler. Şafakta ve birçok vakitte. Bu geçişlerde öten horozlar size oldukça sıkıntı çıkartabilir. Sadece tavuk almayı planlıyorsanız özellikle yumurtladıktan sonra gevezelik ederler. Bu normalde birkaç dakika sürer. Yiyecekler verildiğinde veya tehlike yaklaştığında tavuklarınız biraz gürültü etmeye başlar. Horoz ötüşü kadar gürültülü ve rahatsız edici olmasa da uyarı kıkırdaması normal etkinlikteki kıkırdamaktan daha yüksektir. Bu gürültülü hayvanların sağlığı da çok önemlidir. Genel olarak daha büyük ırklara daha alçak tünekler verilmelidir. Yerden en fazla 15 santim yukarıda. Böylece tüneklere zıplarken kendilerine zarar vermezler. Ayrıca çok tüylü kuşlar genellikle soğuk iklimlerde daha iyi sonuç verir. Tavuklara geniş ve güvenli bir kümes sağlamak en iyisidir. Yırtıcı hayvanlardan korunan bir kümes. Böylece kendilerini güvende hissedecekler. Bu durum olası tehlikeler hakkında gevezelik etmelerini engelleyecektir. Çok fazla alan can sıkıntısını önlemeye yardımcı olur ve tavuklar arasında barışı destekler. Tavukları sessiz tutmanın bir yolu da bir toz banyosu alanı sağlamak. Sizlere şimdi anlatacağım tavuk ırklarının hepsi sessiz ve çift amaçlı olarak yetiştirilen tavuklardır. Eti ve yumurtası için yetiştiriciliği yapılıyor. Komşu dostu sürünüz için mükemmel sessiz tavukları seçmenize yardımcı olmak için diğer cins özellikleriyle birlikte alfabetik sıraya göre listeledik. Americanus. Tavuklar ABD'de geliştirilen nispeten yeni bir türdür. 1984 yılından Amerikan Kümes Hayvanlığı Birliği'ne mükemmellik standartına kabul edildiler. Siyahı var, pufu var, mavisi var, kahverengisi var. Gümüşü var, beyazı var kardeş. Birçok güzel renkte cinsi mevcuttur. Bugün bu kadar popüler olmalarını güzel görünümlerinden ve bıraktıkları mavi yumurtalardan almaktadır. Haftada yaklaşık 3 ile 4 yumurta yapar bu hayvanlar. Bu tavuklar oldukça küçük ve kulak tutumları yerine sakalları ve tüyleri olduğu için çarpıcı bir görünüme sahiptir. Bu ırkın bantam çeşitleri mevcut. Yani cicik cicik, küçük küçük.
Normalde sakin ve uysaldırlar ancak kendilerini tehdit altında hissederlerse endişeli ve daha gürültü olabilirler. Hapsedilmeye iyi tepki vermeyecekler. Bu yüzden onlara korunaklı geniş bir alan yapmalısınız. Böylece daha sessiz duracak. Amerikanuslar arkadaş canlısıdır ve size aşina oldukları sürece çok yakın davranışlar sağlayacaktır. Soğuk havalarda iyi performans gösterirler. Ancak çok sıcağı sevmezler. Diğer ırkımız ise Australorp. O siyah kara dev tavuklar var ya, işte onlardan. Hızlı büyürler ve ağır boyutları nedeniyle uçamazlar. Australorplar sınırlı ortamlar için süper bir ırktır ve mükemmel yumurta tavuklarıdır. Yılda 300'den fazla büyük kahverengi yumurta üretirler. Soğuğa ve sıcağa oldukça dayanıklıdır. Yine Australorp ırkı da birçok hayvan arasında oldukça sessizdir. Ve bir sonraki hayvanımız dünyaca ünlü, bütün dünya genelinde en çok beslenen ırklardan birisi Brahmalar. ABD'ye Çin'den gelen ve 1874'te APA standartlarına kabul edilen görkemli kuşlardır. Açık koyu ve puf renklerde cinslere sahiptirler. Tabi sadece bu renklerde değil, goldu var, gümüşü var, osu var, busu var. Çok fazla renk çeşidi var. Uysal bir mizaca sahip hayvanlardır. Brahmalar başlangıçta muazzam büyüklükleri nedeniyle çoğunlukla et veya süs olarak kullanılıyordu. Soğuk iklimlere karşı oldukça dayanıklıdırlar. Çok uysal horoz cinsidir Brahma. Kümesini diğer erkeklerle paylaşmaktan çekinmez. Gel arkadaş, kardeş olak der, bütün tavukları birlikte bölüşürler. Bu nazik dev hayvanlar için ortam çok da önemli değildir. İstediklerini verdiğiniz sürece sessiz ve sakindirler. En sessiz horoz Brahma'dır. Bir diğer ırkımız ise Cochin. Cüce koşinler o kadar güzel, o kadar tatlılar ki onları kümesinizde gördükçe içiniz huzur dolacak, kendinizi kaybedeceksiniz. <laughs> Cochin ABD'ye Çin'den gelen ve 1874'te standarta kabul edilen bir başka cinstir. Bu sevimli kuşların bol miktarda uzun, yumuşak tüyleri ve tüylü ayakları vardır. Tüm bu tüyler onları soğuk iklimler için iyi tavuklar yapar. Çok fazla renk rasyonuna sahiptir bu ırklar. Deve tüyü rengi, keklik rengi, beyaz, siyah, gümüş, altın mavi, kahverengi çizgili. Aha, size de dedim. Bu kadar renk çeşidiyle bir sürü kümesi süsleyen bu hayvanlarımızı kümesinizde sessiz hayvanlar olarak yer ettirebilirsiniz, yer verebilirsiniz. Koşinler tipik olarak uysal, sakin, rahat ve şefkatlidir. Tavuklar yılda yaklaşık 140 tane büyük kahverengi yumurta üretir. Güzel bir ipucu vereyim mi? <laughs> Çabuk kızarlar ve gurk olurlar. Bir diğer ırkımız ise Orpington. Orpington yıllarca kendi kümesimde yer vermek istediğim ama bir türlü yer veremediğim hayvanlardan birisi. Umarım sizlerin olur. Orpingtonlar İngiltere'de 1902'de APA standartlarına kabul edildi. Puf, siyah, beyaz ve mavi renklerde mevcut ve sakin, kolay beslenen bir ırk olduğu sebebiyle çok popülerdir.
Son derece sakin, insanlarla etkileşime girmeyi severler. Yakalamanızdan ve sevmenizden mutlu olurlar. Çocuklarla arası çok iyidir. Orpingtonlar serbest dolaşan ve sınırlı koşullarda iyi performans gösterir. Çok tüylü olduklarından soğuk iklimlerde dayanıklı, sıcak iklimlerde gölgeye ihtiyaç duyarlar. Tavuklar her yıl yaklaşık 250 büyük kahverengi yumurta üretir. Ve diğer ırkımız ise Sussex. Sussex tavuklarımız çeşidi en çekici ırktır. Benekli, kırmızı ve açık renkli de cinslere sahiptir. 1914'te APA standartlarına kabul edildiler. Bu tavuklar çok dost canlısıdır. Omuzunuza çıkarak oturabilir. Elinizden yem yemekte mutluluk duyarlar. Güzel tepkiler verirler. Sussex tavuklar yılda 200'den fazla bronz yumurta bırakır. İyi beslenirler ve sıcak ve soğuk koşullara oldukça güzel tepkiler verirler. En güzel özelliği ise çoğu tavuk ırkına karşın bu tavuklar yaşlandıkça tüyleri daha da güzel oluyor. Gelin sizlere yine popüler ve birçok kişinin bilmediği kümeslerinde sessiz bir hayvan istiyorsanız listemizin şu an son kısmındaki olan hayvanımıza Wyandotte. Bizim Biden, bizim Trump'ın cinsinden. <laughs> Wyandotte APA onaylı 9 muhteşem renk çeşidine sahiptir. Gümüş, altın, beyaz, siyah, deve tüyü rengi, keklik, gümüş, Kolombiya mavi. <laughs> Çok hızlı saydım, kusuruma bakmayın. Cins 1983'te APA standartlarına kabul edildi. Et yumurta için iyi olduğu bilinen Wyandotte yılda yaklaşık 200 büyük kahverengi yumurta üretir. Ve kışın da yumurta verimi çok düşmez. Sıcak ve soğuk koşulları çok iyi tolere ederler. Genel olarak sakin ve rahat hayvanlardır. Wyandotte yüksek bakım gerektiren bir kuş değildir. Bahçede bir kümes yapmanız yeterli olacaktır. Videomuzun sonuna gelirken sizlere küçük bir not vermek istiyorum. Uygun barınma ve çevre ile bu videoda anlattığım ırklardan seçilen tavuklar nispeten sessiz hayvanlardır. Sizin için en önemli olan diğer özellik ise yumurta üretimi, dayanıklılık, görünüm ve benzeri. Bunları da çok iyi karşılayan hayvan ırklarından bahsettik. Bu videomuzda sizlere yardımcı olmak için uzun süre çalıştık. Uzun süren araştırmalarımız, tecrübelerimiz ile oluşturduğumuz bu sıralama ile artık bahçeniz için güzel hayvanlar alabilirsiniz. Bu saydığımız hayvanların kuluçkalık yumurtasını video açıklamasında bulunan kümesçim.com adresini ziyaret edin. Bir sonraki videomuzu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kanatlılar ve bütün hayvanlar üzerine birçok bilgiyi sizlerle paylaşacağım. İlginç, korkunç, güzel, eğlenceli, gerçekten de sevgi dolu. Görüşmek dileğiyle.